Mısırlı, güzel huylu genç bir kızdı. Evlilik yaşı biraz gecikmiş, yaşı 30'a ulaşmıştı. Babası kızın haberi olmadan 20'li yaşlardaki fotoğrafını Mısır'ı ziyarete gelen körfezli bir kişiye verdi. Adam kız kardeşi aracılığıyla onlara resmi götürerek evlenme isteğini iletti. Kız babası ve müstakbel kocasının arasında böyle bir şey geçtiğini bilseydi bu isteği baştan reddederdi. Ailesinin ısrarı ve yaşı 30 olmasından dolayı yapılan baskıdan bu teklifi buruk bir hüzünle kabul etti. Akit yapıldı. 2 gün sonra kız gelinliğini giydi. Endişeli bir şekilde kocasının yanına gitmek için uçağa bindi. Bu duygudan kurtulmak için Kur'an okumaya başladı. Bir taraftan da işlerini kolaylaştırması ve hakkında hayırlı olması için Allah'a dua ediyordu. Uçakta bazı yolcular onu tebrik ettiler. Uçak indikten sonra havaalanı kapısının önünde kocasını beklerken buldu. Adam kızı görünce yüksek sesle "Sen resimde gördüğümden farklısın, senden boşanacağım" dedi ve oradan kaçıp gitti. Kız yaşadığı şoktan sonra gözyaşlarına boğuldu. Kara kara düşünmeye başladı. Bu ülkenin yabancısıydı. Ne yapar, nereye giderdi? Orada bulunanlardan biri ülkesine dönmesini önerdi. Kız da bu fikirdeydi. Lavaboda gelinliği değiştirip başka elbise giydi. Kızın durumuna şahit olan bazı kişiler havayolu şirketinin müdürüne gittiler. Ona durumu izah ettiler. Müdür iyi biriydi. 2 saat sonra kalkacak uçakta onun için rezervasyon yaptı. Kız da kardeşini arayıp kendisini havaalanında karşılamasını istedi. Sonra kız ülkesine geldi. Kardeşini görünce hüngür hüngür ağladı. Kardeşi onu eve götürmeden sakinleşmesi için önce bir restorana götürdü. Sonra eve gittiler. Kız yine ağlayarak anne babasına sarıldı. Babasını suçlayarak, "Babacığım, Allah'tan korkmayan bir adamın eline düşmektense evlenmem daha iyi. Lütfen benden onay almadan bir daha böyle bir şeye kalkışma" diyerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu mübarek sözünü hatırlattı. Kız kendisinden izin alınmadıkça nikah olunamaz. Birkaç ay sonra kız kendi rızasıyla iyi huylu ve hali vakti yerinde biriyle evlendi. Hayalini kurduğu her şeyi bir bir gerçekleştirdi. Elinden geldiği kadar ailesine de yardım etmeyi ihmal etmedi.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.